Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Şimdi hep beraber bugünkü koronavirüs tablosuna bakacağız ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısına bakarsak 187.859 test sayısında yükselme var ve test sayısında yükselme olduğu gibi vaka sayısında da yükselme var. 21.030'a yükselmiş durumda vaka sayısı, çok ciddi rakamlardayız. Neredeyse 3. dalga başladı diyebiliriz artık gerçekten. 934 hasta sayısı var. Maalesef 87 kişi hayatını kaybetti bugün. 18.119 kişi iyileşti. 9 saatte devam ediyor temaslı tespit süresi. Ağır hasta sayısı ise 1547'ye yükseldi. Ağır hasta sayısında da yükselmeler devam ediyor. Baktığımızda toplam iyileşen kişi sayısı 2.788.757 olurken toplam vaka 2.971.633. Yani neredeyse 3 milyona dayandı artık Türkiye'deki vaka sayısı. Dünkü tablo ise şöyle: dün 184.452 test yapıldı. Bugün 187.000 test yapıldı. Arada 3.000 ila 4.000 gibi bir test farkı var diyebiliriz ve dün 20.049 vaka çıkarken bugün 21.030'a yükselmiş durumda ve vaka sayısında da gerçekten ciddi bir artış var. Neredeyse 1000 kadar bir vaka sayısı arttı. Dün 902 olan hasta sayısı bugün 934. Dün 81 kişi maalesef hayatını kaybetti. Bugün 87. Dün 18.615 kişi iyileşirken bugün 18.119'a düştü. Dün 1503 olan ağır hasta sayısı bugün 1547'ye yükseldi. Çok ciddi dönemlerdeyiz. Gerçekten maske, mesafe ve temizlik kurallarına uymayı unutmayınız. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.